Abi sonunda ben Cyberpunk'ı bitirdim. Ve bu Cyberpunk'la alakalı son videomuz olacak diye oturduk buraya.
Oh çok çok şükür Allah'ım.
İnşallah da <laughs> öyle olur. Aynen. Şimdi bugün üç şey konuşacağız. Bir, Cyberpunk'ta gördüğümüz başka oyunlarda olmayan çok ciddi argeler var. Bunlardan bahsedelim istiyorum. İki, senaryosundan bahsedelim. Üç, oyun neden istenildiği gibi çıkmadı? Nasıl problemler olmuş? O durumu da içeriden bazı bilgiler duyduk ve o bilgilerin böyle en e, olası olanları, en bizim de uzaktan tahmin ettiğimiz olanlarını konuşalım.
Kolumuz her yere uzanıyor diyorsun.
<laughs>
<laughs>
Abi sen oraya girmeden önce arkadaşlar videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya yorum yaparak ve beğenerek kanalın önermelerini arttırabilirsiniz. Büyümemize katkı sağlayabilirsiniz. Hızını alamayıp katılanlar oluyor. Çok çok teşekkür ederiz hepsine.
Evet. Yani ben konuğum, ben bile katılıyorum.
Destekçilerimize.
Düşün. Öyle bir kanal.
<laughs> Motion blur yazıyor aynen.
Şimdi kardeş, benim Cyberpunk'ta gördüğüm bir iki tane çılgın muhabbet var. Yalnız bunlar eleştiri olarak söyleniyor. Mesela bir tanesi eleştiri olarak söyleniyor. Yani eleştiri olarak söylenmesi normal. Çünkü e, işi bilmeyen insanlar oyun eleştirmeni oldukları için e, mevzudan haberleri yok.
Çünkü <laughs>
Onun için bunu bir yanlışmış gibi anlatıyorlar. İşte söyleyince sen de videosunu koy buraya. Abi e, çizim mesafesinin dışında bile araçlar render ediliyor. Aman Allah'ım ne kadar gerizekalı bir firma bu gibi bir şey söylüyorlar.
evet.
Halbuki burada mükemmel bir çözüm var. Adamların yaptığı iyi bir şey var burada. Ve bu iyi bir şey o kadar çok bug'lı ki oyun. Bu kötü bir şeymiş gibi gözüküyor. Çünkü diyorlar ki bunlar render ediliyor, onun için oyun kasıyor gibi bir kafaya geliyorlar. Halbuki o herif orada şöyle bir sistem yapmış. Bak çözümünü anlatacağım şimdi. Nasıl yaptığını anlatacağım. Şimdi araçlar biliyorsun level of detail falan konuşuyoruz hep burada.
Hı hı.
Birinci mesafedeyken şu, uzaktayken işte oradayken bu, en uzaktayken şu render edilsin. Biraz uzaklaşınca kameradan biraz daha az kaliteli gözüküyor. En uzaktayken çok kalitesiz gözüksün gibi bir düşünebilirsin bunu.
Optimizasyon için yapılan bir şey.
Optimizasyon için hani segmentasyonları düşürüyorlar. Modelleri daha low hali gözüküyor en uzaktayken. Yalnız bu adamlar development'ta şöyle bir şey yapmışlar. Şimdi bu modellerin bir plane'in üstüne texture olarak modeli kaplamışlar arabayı ve bunun üç yüz altmış böyle üç yüz altmış ama böyle şöyle düşün yirmi dört frame bir render'ını almışlar böyle açıya göre.
Hı hı.
Atıyorum ben şuradan bakıyorsam arabayı plane'i şöyle çeviriyor ve arabanın açısını ona göre çeviriyor gibi düşünebilirsin üstündeki resmi.
Hı hı.
Onun için aslında orada gördüğün senin üç yüz tane plane. Yani bu hafızada hiçbir yer kaplamaz aslında. Anladın mı? Mükemmel bir optimizasyon. Neden? Çünkü sen uzaklara baktığın zaman hiç araba render edilmez. Eğer böyle bir sistem yapmasalardı.
Hı hı.
Bomboş caddeleri görürdün ve kızardın. Ne yani şimdi koskoca şehirde hiç araba hareket etmiyor mu lan derdin. iki bin yirmi lan sene derdin. üç bin doksanla oynuyoruz lan biz bu oyunu derdin.
Gibi.
Değil mi?
Evet.
İşte bunun önüne geçmek için adamlar aslında mükemmel bir çözüm yapmışlar orada. Ben gördüm. Ulan helal olsun. Bak bunu yapan developer kimse dedim. Çok akıllı adammış ya dedim.
Alnından öpmek lazım diyorsun.
Evet çok güzel bir çözüm yapmış buraya dedim mesela. Ama şimdi oyundan böyle bug fışkırdığı için böyle ve o bug'lar fışkırırken herkes de oyunu göklere çıkardığı için, sattırmak için yani oyunu aslında burada.
Bu da bir bug zannediliyor. Hı hı.
Burada da bir şey var işte. Danışıklı dövüş var, pazarlama var.
Pazarlama. Evet.
Firma çok iyi pazarlama yaptı bu işlerde. Neyse bu olduğu için hani insanın aklına hakaret gibi bu oyundaki development'ı övmek. Oğlum oyun patlıyor her yerinden. Development'ın neyini anlatayım? Oyunu oynayamıyorum ki baba ben. Neyse velhasıl kelam burada Manyakça bir development var. Bak çok beğendim. Hakikaten yapan kimse, hangi ekipse, çünkü oyun böyle ufak ekiplerden oluşuyor.
Hı hı.
O ufak ekip kimse bu işi ayarlayan. Takdir ettim. Çünkü ben yapmak istiyordum böyle bir şeyi. Benden önce yapmış adam. Hoşuma gitti.
Peki sana bununla alakalı bir soru soracağım şimdi abi.
Heh.
Tam bu çok güzel bir çözüm. Ama mesela ben de oynarken mesela işte yanımda N P C arabayı sürerken bir göreve gidiyoruz. Ee, biraz zoom yapınca ileride bu dediğin plane şeklinde arabaları görüyorum ama bunda bile işlemeyen bazı yerler var. Çözüm fikri çok güzel ama mesela ileriye bakıyorum böyle birbirinin tamamen renk olarak da aynısı onlarca araba önümde ve plane plane duruyorlar.
Hı hı. Ya kardeş bu şimdi şöyle oyun abi, geçen videolarda anlattım zaten.
Hı hı.
Neresinden tutsan elinde kalır. Oyundaki sistemler yani. Ama mantık güzel. Adamın çözdüğü şey güzel.
Heh.
İşletme kötü.
Heh, işte buna üzüldüm ben de. Sen bunu anlattıktan sonra hakikaten mükemmel bir fikir ama uygulaması gerçekten üzücü, yazık edilmiş.
Ya motor kötü. Motor, motor.
İşte evet.
Motor beş para etmez. O Red Engine dedikleri garabet motor var ya.
Buraya da gireceğiz içeriden aldığımız bilgilerden.
Bak burada, burada kartını koy. Biz motor anlatmıştık bir videoda. Bu Cyberpunk'ta çıkmamıştı hatta.
Hı hı.
Çıkmadan önce bir video çekmiştim motorlarla ilgili.
Mo- oyun motoru nasıl yapılır?
Nasıl yapılır videosunda şöyle bir şeye bahsetmiştim ben. Birader bu kadar açık motor varken bundan daha iyisini yapamayacaksan motor yapma demiştim. Bak bu Cyberpunk buna bir örnek.
Aynen. En yakın örneği.
Yok işte beş yüz kişi çalışıyor. Şu kadar paraları var. Abi parayla alakalı bir durum yok ki burada. Adam yapamıyor işte oğlum, yapamıyor. İkinci sistem de şu, çözdükleri ve yapmaya çalıştıkları ve benim bakıp abi inanılmaz bir fikir ve mükemmel dediğim şu. Şimdi mesela normalde ne yapıyorsun sen? Bir face motion capture alıyorsun değil mi?
Hı hı.
Konuşturuyorsun karakteri. Ondan sonra diyorsun ki şu sahnede bu motion capture yüz datası olarak işlesin. Şu normal motion capture'da karakterin rigine giydirilsin. Karakter animasyonunu oynatsın yüzüyle beraber diyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ha, sinematiği izliyoruz biz. Veya bir karşılaştığımız zaman birine merhaba dersek N P C'ye lıp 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 yapıyor, hareketini yapıyor falan. Şimdi bu herifler ne yapmışlar? Şöyle bir şey yapmışlar. Bir modül yazmışlar. Yüzü oynatan, kemikleri hareket ettiren bir sistem yazmış adamlar. Bu sistem şöyle çalışıyor. Sen bu sisteme ses dosyasını veriyorsun. Bu ses dosyasının üstünde sesin tonuna ve yüksekliğine göre ve sesin içindeki A, E, U, O gibi seslerin dalgalı frekansına göre ağzı ve mimikleri oynatıyor.
Manyakça bir şey ya.
Ve şöyle düşün. Sen ses dosyası veriyorsun ya, Japonca veriyorsun. E, Japonca'ya göre konuşuyor. Anladın mı? Çünkü oradaki kelime hecelere göre konuşuyor. Mesela Japonca hece hecedir ya. Kono kamera wa anata no kamera desu ka. Mesela bu kamera senin kameran mı gibi. Şimdi sen bunu verdiğin zaman adama, adam böyle hece hece okumaya başlıyor. Yani sen Almanca'da bir ses versen, Türkçe'de versen, ondan sonra Japonca'da versen direkt ses datasını okuduğu için ve face'teki rig'i ona göre hareket ettiren bir kod çalıştığı için seslendirme derdini külliyen çözersin ve istediğin kadar konuştur adamları.
Evet.
Değil mi? Şimdi ben bunu gördüm. beş beş oldum.
O, vallahi takdir etmemek elde değil gerçekten.
beş beş. Ve adamlara dedim ki bak bunu yapan ekip kimse hakikaten eli öpülesi adamlarmış.
Evet.
Mükemmel çözüm. Hatta Nvidia'nın da zaten bu konuyla ilgili pluginleri falan filan şu anda çalışma var üzerine. Ama adamlar yapıp bunu oyuna koymuşlar. Ama bu doğru düzgün çalışıyor mu oyunda?
Fark edebildik mi oyunda?
Fark edemedik. Neden?
N P C'lerin garip garip davranışlarından, yok olmalarından hiçbir şeyi fark edemedim.
Ya N P C yok zaten. Yani ge-, öyle salak salak gezen elemanlar var. Onlar N P C sayılmaz.
Adam kafasından silah çıkarması çip yerine falan, orada mimiye bakamadık bile. Çok üzüldüm. İşte tam da bunu konuşalım istiyorum zaten. Böyle manyakça geliştirmeler var o ekibin yapmaya çalıştığı. Senaryoda çok manyak ve güzel bir iş yapılmaya çalışılmış. Ama bunların hepsi bir şekilde kötü bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Bun, bunun nedenini en son konuşalım.
Neden?
Konuşacağız içeriden aldığımız havadislerde.
Tabii.
Ama şu an
Hayır, ben bir de mantıksal sebebini de biliyorum neden olduğunu.
ama tamam.
İçeriden hiç haber almasak da biliyorum niye olduğunu.
Zaten bunu tahmin ediyorduk. Aldığımız haber pekiştirdi. Ben o yüzden biraz onu konuşalım istiyorum. Ama önce oraya girmeden önce bir güzel olup da güzel işlenemeyen şeyi de konuşalım. O da senaryo.
Evet.
Ben oyunu sırf bu yüzden tamamladım ve kendimi böyle sürükleye sürükleye tamamladım. Zevk almıyor da değil. Bilim kurgu benim kitaplığımın yüzde altmışını falan oluşturuyor. Benim en sevdiğim şeylerden biri bilim kurgu bu tür işlerde. Ama oyunun bug'lı olmasını bir kenara bırakıyorum. Teknik problem. Benim gibi bir adamın dayanamadığı şey oyunu oynarken bir sürüklenmemin sebebi düşünülmemiş o kadar çok detay var ki. Bu beni sinirlendiriyor ve oynamakta çok zorlanıyorum. Mesela işte bir ana görev veya yan görev gidiyoruz. O işte diğer karakter bize bir şeyler anlatıyor. Onunla beraber yürürken hızlarımız entegre bir şekilde kontrol etmesi için herhangi bir kod bir şey yazmamışlar Red Dead'de olduğu gibi. Ben böyle onun hızına ayak uydurmaya çalışıyorum. Tam arkasından yürürsem aynı hızda yürüyebiliyoruz ama ben biraz yana kaysam, hızlı yürüsem onun repliği kesiliyor ve geri dönsem de devam etmiyor. Böyle saçmalıklardan tut da işte bir yerden bir şey alıyorum. Sinematiğin ortasında hala o aldığım silahın görüntüsü ekranı kaplıyor. Orada oynatıyorum, kamerayı geçmiyor. Kapatıp yeniden açmam gerekiyor sinematikte ne olduğunu anlayabilmek için. Yani böyle onlarca hataya rağmen ana hikayeyi de bitirip bir dolu da yan görev yaptım. İkisi de ayrı ayrı çok keyif verdi bana. Hani açıkçası yeterince etkili, etkileyici anlatılmadığını düşünüyorum ana hikayenin. Ee, ilk başta trailerlardan izlediğim ve vaat edilen şeyden çok daha e, kısır bir şeye ulaştığımızı gördüm. Ana görevlerin kendi içinde çok güzel bir şey var. Yani hepsi böyle küçük küçük D L C'ler gibi kendi içinde senaryoları var ve bayağı da uğraşılmış. Çok şaşırdım. O mesela e, yapay zeka araba görevleri bayağı Kutsal Motor filminin sonunu izleyip de bir tanesi düşünüp yazmış. Çok belli ve çok güzel.
Hı hı.
Ama beni rahatsız eden şey şu. Şimdi spoiler vermeyeceğim bu arada. Ana hikayeyi oynarken bir sıkıntı var. Çok acele ana görevi tamamlamamız gerekiyor. Sürekli ana görevdeki ana karakterler bize işte mesaj atıyor, arıyor. İşte şuraya gel, operasyona devam edeceğiz. Şuraya gel, şunu yapalım. Ben oraya giderken onlarca kez telefonum çalıyor. Gel şurada işte basit bir iş var. Bir adam kaçırılacak, bir adam vurulacak, bir adam korkutulacak, bir araba çalınacak, bir araba satılacak. Gel bunu hallet. Oğlum zamanı mı lan şu anda bunun? Hikayelerin iç içe geçmesi hiç entegre gelmedi bana. O yüzden de açıkçası güzel bir senaryo fikri var. Ee, yan görevlerin senaryoları da çok keyifli. Ama bunların işlenişi, temposu ve iç içe geçmesi beni çok dışına itti oyunun. Güzel bir fikri yine kötü işlenmiş halde buldum. Ve şimdi de bunun sebebini tartışalım. Çünkü hatta tartışmayalım, ne olduğu ortada artık, ortaya da çıktı çünkü.
Bizim de tahmin ettiğimiz şeyler vardı. Özellikle senaryo özelinde üç farklı karakterin üç farklı oynayışı olacağını düşünüyorduk.
Hı hı.
Hakikaten de ilk başta öyle tasarlanmış.
Evet.
Childhood Heroes denilen meseleyi girişte sana soruyormuş.
Hı hı.
Hangi çocukluk kahramanını seçmek istiyorsun? Bu üç kahramandan bir tanesi hepimizin bildiği Keanu abimiz Johnny Silverhand, bir tanesi Morgan Blackhand, bir tanesi de Saburo Arasaka. Tamam, bu, bunlar oyunda hep bahsediliyor zaten. Ama şöyle bir durum varmış. Bunlardan hangisini seçersen o hologram vari bir şekilde sürekli yanımızda olan karakter o olacakmış, o seçtiğimiz ve bu oyunun hikayesini komple değiştirecekmiş. İlk baştaki fikir buymuş.
Hı hı.
Hatta Morgan Blackhand'i de şeyin Ryan Gosling'in oynamasını planlıyorlarmış. Blade Runner iki bin kırk dokuzda oynadığı için. Keanu abimiz de yine Silverhand için düşünüyorlarmış. Şirket ilk başta Keanu abiyle iletişime geçmiş ve Keanu senaryoyu çok beğenince demiş ki benim rolümü biraz büyütebilir miyiz? Daha genişletebilir miyiz? Ben çok beğendim. Ve yöneticiler, marketing ekibi tutup da şöyle bir karar almışlar. Biz diğer iki Childhood Hero olayını iptal edelim senaryoyu. Komple Johnny abimizle oynansın. Onu da küçük bir yatırımcı olarak içeri alalım ve böyle devam edelim. Maalesef bu karar yüzünden diğer iki senaryonun iptal olduğunu böyle, yani oyunun içinde şöyle görebiliyorsun senaryoyu. Ya burada sanki bir şey daha olacakmış gibi ama yani burayı böyle kesip atmış gibi ama gibi bir dolu yer var. Şimdi sözü sana bırakacağım. Yönetici sorununu konuşalım abi.
Kardeş bu projenin ortasında zaten bir grup istifa edip çıkmışlar. Bu olaylar olduktan sonra.
Aynen. iki bin on sekizin sonuna doğru.
Ama önemli olan bunlar değil. Zaten projeyi ben trailerlar yayınlamaya başladıktan sonra projedeki gameplay'leri izleyince hemen şeyi anlıyorum. Kalitesizliği anlıyorsun. Kalitesizlik ne demek? Şimdi çok basit hatalar var. Çok büyük bir developer bunu yapamaz. Ve oyunun developer sayısı da çok yüksek. Yani beş yüz kişi mi? Öyle bir şey. beş yüz kişilik bir development ekibi var. Hani sakın şöyle düşünmesin insanlar. Bu yanlış bir şey. Hani bin kişi, iki bin kişi, üç bin kişi olması işleri hızlandırmıyor aslında. üç bin kişiyi yönetmek çok daha zor. Bana sorsan desen ki abi üç yüz kişilik bir ekip var, bin kişilik bir ekip var. Şöyle bir proje var. bin kişilik ekiple mi yapmak istersin, üç yüz kişilik? Ben derim ki üç yüz kişilik ekiple yapmak isterim. Neden? üç yüz kişilik ekibi yönetmek daha basittir. Hatta ekip daha ufak olursa daha iyi olur. Yani ekip büyüdükçe sorun büyür baba. Küçülmez. Belli bir yerden sonra. Hatta bunların bunlarla ilgili tezler de var. Hani ekip büyüyünce niye iş e, yavaşlar gibi akademik makaleler var bu konularla ilgili. Yani illa her oyun bin kişi o, bu oyunu yaptı, bu da bin kişi yapacak diye bir şey yok. Yani oturup aynı bin kişinin yaptığı işi yüz kişiyle de yapabilirsin.
Yani hiç de az bir sayı değil.
Ekip tabii hiç az bir sayı değil, hem de ekibin kalitesiyle alakalı durumlar var. Yani mesela C D Projekt yoldan geçen adamı alıp bu projede çalıştırdığı var.
Hı hı.
Benim bildiğim şeyler var.
Evet.
Böyle konular var. Yani ilan verip hiç bakmadan sadece gelip işte projede çalışsın. Çünkü içeriden bayağı büyük bir istifa olduğu için ekibin içinde.
Yazılım ekibinden özellikle.
Ve yöneticilere dertlerini anlatamadığı için developerlar, ondan dolayı bu proje bu hale geldi. Mevzu yöneticiyle ilgili baba. Şimdi oyun dünyası, ben birkaç videodan beri mesela sanat oyunlarıyla ilgili çektiğimiz video, bak sanat oyunu diye bir şey olmaz.
Hı hı.
Oyunların hepsi sanat eseridir. Bunlar pazarlama işidir. Pazarlamacılar geliyorlar, bu işleri böyle yapıyorlar. Veya oyunlarda pazarlama ile ilgili kumar, food cart, bunlarla ilgili videolar çekmiştik.
Hı hı.
Hep şunu anlatıyorum dikkat edersen. Oğlum bunlar şirket. Yok işte kullanıcı dostu bize şöyle iyilik yaptı, böyle iyilik yaptı falan filan. Bunların hepsi fasarya şeyler. Bunlar şu şu aslında şunun için. Sana firmanın reklamı yapıyor, reklamını yapıyor birileri. Bu kadar. Bunun için oluşturulmuş sanal şeyler bunlar. Umurunda bile değilsiniz oğlum firmalar. Hep bunu anlatıyorum ya size.
Evet.
Adam senin paranı aldı, cebine koydu, oyununu sattı. Bu kadar. Ondan sonra senin işin bitti herifle artık. Böyle duygusal bir bağ kurmak firmalarla bilmem ne. Bunlar bir pazarlama ürünü. Sen o pazarlamayı yemiş adam oluyorsun. yüzde yüz yemişsin hem de. Öyle düşün. Eğer yani bu pazarlamanın bir parçası değilsen. yüzde yüzünü çakmışlar sana bu bunun. <laughs> Bu demek yani düşün. Dünyanın en bug'lı oyununu alıyorum. Tek kelime açıp ağzımı açamıyorum. Bu hale getirirler oğlum seni işte. Böyle çakarlar adama.
Hı.
Ben işte bunlara kızdım aslında. Cyberpunk'a kızmadım. Oyuna kızmadım aslında. Yani şu rezilliğe kızdım. Oğlum bu kadar bug'lı bir oyun varken çıkmış ve insanları dolandırmış.
Hı hı.
Hakikaten yalan söylemiş insanlara. Oynanmayacak halde bir oyunu.
Çalışmayan oyunu PlayStation dörtte süper çalışıyor diye C E O'su tweet atmış.
Bu kadar olmuşken hatta sonra da bir de şöyle bir şerefsizlik yapıp e, Sony'ye suçu atıp sanki Sony'nin ne suçu varsa hani
Evet. Yani o da ba-, biraz masum değilmiş gibi geliyor bana. Hiç mi test etmedin kardeşim sen bu platformda bu oyuncu...
ya abi güveniyorsun belli bir şey. Firma büyük ya işte. O da Sony'nin hatası. Ayrı mesele de.
Yani evet.
Şimdi böyle böyle ilerleyen bir süreç var. Buna kızdığın zaman sen ya böyle rezillik mi olur abi bu oyun dünyası yani film dünyasına mı dönsün diye kızıyorum ben. Hani dizi dünyasına mı dönsün?
<laughs> Evet.
Hani bir görüyorsun yapımların ne kadar kalitesiz olduğunu. Hani buna dönmesin abi. Kaliteli işler çıksın. Eğer biz buna ses çıkarmazsak böyle kopyala yapıştır. Ne de olsa insanlar pazarlamayı iyi çaktık. İki tane artist çağırdık.
Evet.
Şunu oynattık. Bu millet hype'a getirdik. Şu adamlara parayı verdik övsünler diye oyunu bir yere getirdiklerini gördükleri anda oyunlar bok olacaklar oğlum.
Evet.
Kötü olacaklar yani.
Neyse ki insanlar ilk haftadan sonra en azından bir tepkilerini gösterdiler. Reddit en başından beri zaten tepkisini gösteriyor ama dünyada birçok bu konuda review yapan adam bu oyunun hani böyle olmaması gerektiğini onlara söyledi en azından ama
Yani şu, şuraya bağlayayım tekrardan. Aslında bunların hepsi gördüğünüz gibi yöneticiyle alakalı sorunlar. Yani oradaki developerlara kızmıyorum ki ben zaten. Developerların yapacağı bir şey yok burada. Bunu böyle görüp onayı verip tamam dağıtın bunu abi, çıkın bu oyunu diyen yöneticilerdeki garabeti anlamanız için söylüyorum. Çünkü şey filmi vardı, Ford versus. Ferrari vardı. Orada bir Ken vardı, hatırlıyor musun Ken?
evet, yani sürekli örneğini verdiğimiz Ken.
He.
The worst sales slump in U S history. Why exactly should Mister Ford listen to you?
O Ken işte bu firmada bu o Ken'lerden on tane yirmi tane var işte.
Evet.
Pazarlama departmanında var, atıyorum test ekibinin başında var veya ana ekibin başında var. İşte var oğlu var demek ki. Bunların içinde çok fazla o Ken'den var.
Ve bu Ken'ler projenin ayağında hakikaten pranga ya.
Pranga ve bu ne kadar büyük olursan ol. Ken olduğu sürece sen de sen bu belayla yüzleşmek zorunda kalıyorsun. Çünkü belli bir yerden sonra her şey para turaya dönüyor. Biz borsaya açık bir şirketi, şunu bildirelim, bunu bildirelim. Hani şöyle yapacağız, kar etmemiz lazım, daha çok fon toplamamız lazım olduğu için iş
Oyun yapmaktan çok daha bambaşka şeylere odaklanmış bir şirkete dönüşüyorsun.
dönüşüyorsun ve Artık senin orada ne oyuncunun ne beklediği, senin ona verdiğin söz, vaatler falan bunlar çok umurunda olmuyor. Diyorsun ki ne de olsa parayı basar, reklamı basar, herkesin ağzını kapatırız abi diyorsun.
Evet.
Anladın mı? Yani oraya dönüyor iş çünkü. Ama ne oldu şimdi? Bak şimdi bir de geri saralım. Bu yöneticilerin bu garabetlerine rağmen, işte yanlış kararlara rağmen. Mesela Red Engine üçte yapılamayacağını söylemiş bir grup ve ayrılmışlar işte. Yani aslında bu oyun beklenenden daha da kötü çıkacakmış.
Hı hı.
Ben ilk başta şöyle bir şey demiştim, hatırlıyor musun? İlk gün güncellemesiyle bunların hepsi çözülecek abi. Ben ne dedim?
<laughs>
Bu bug fix'le falan öyle bir gün güncellemeyle bilmem ne bir haftayla falan çözülmez bunlar.
Evet.
Çünkü sistemlerde sorun var. Yani bug değil ki oyundaki şey. Oğlum araç gitmiyor. Bunun bug'la bir alakası yok. Veya N P C sistemi, bunun bug'la bir alakası yok oğlum. N P C sistemi yazılmamış ki.
Evet.
Bug olsa ne olur yani? Gibi gibi garabetler var. Yani velhasıl kelam Cyberpunk'tan anlayacağımız, çıkaracağımız çok dersler var. Aslında indie çocukların, oyun oynamayı seven insanların, bu kültüre dahil olan insanların çıkarması gereken çok büyük bir ders var. O ders de şu. Kardeşim, kendiniz bir malı alıp kendiniz değerlendirme yapın. Anladın mı? Bu çok önemli.
Her alanda böyle.
Her alanda böyle. Yani başka birinin deneyimi seni niye bu kadar ilgilendiriyor ki abiciğim? Sen niye başka birinin söylediklerini papağan gibi tekrar edip durursun be adam ya? Yani al bir bak bakalım ya. Hoş bir şey mi bu?
Belki senin hoşuna gidecek ya. Bütün dünya beğenmeyecek ama sen seveceksin.
Evet. Belki.
Sonuçta subjektif bir durum.
Evet. Subjektif bir durum ve bu kadar mesela bug olan başka bir şeyde pazarlama olmadığını düşün. Aldın bir tane indie çocuğun oyununu koydun. Aynı müsammayla yaklaşır mısın?
Çocuğun evini bile basabilirler ya.
<laughs> Ya anladın mı?
<laughs> Vallahi evini bile basabilirler.
Yani bunlar böyle çok sıkıntılı şeyler abiciğim. Bunları aşın ya. Bu bak oyun dünyası böyle giderse on sene içinde çok kötü bir hale gelecek oğlum. Çok kötü bir hale gelecek eğer böyle giderse.
Evet.
Çünkü bu öyle bir garabet ki mesela bunun üstünü kapattılar şu anda. Kapanmaması gereken bir şeydi. Yani bunun çıkıp erkek gibi, hatta firmanın C E O'sunun çıkıp abi biz çekiyoruz ya PlayStation'dan. Şimdi söyledim, talimatı verdim evvela.
Hı hı.
PlayStation'dan kaldırın kardeşim. Xbox'tan kaldırın. Biz bu mağduriyeti çözeceğiz. Ya atıyorum oyunda indirim de yapacağız ikinci defa çıkardığımızda. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Bir karar açıklaması gerekiyor ya.
Evet, ya milyar milyar dolarlık şirket yaptığı hatanın bedelini ödemeliydi. Şu anda galiba yani yatırımcıları C D P R'a şu an davaya hazırlanıyor diyorlar Polonya'da.
E niye? Çünkü onları da yanlış yönlendirmiş adamlar.
Evet, onlar da aynen öyle demişler. Yanlış yönlendirme var bizim açımızdan. Bize böyle söylenmedi, oyunun böyle oldu. Dava açılıyor. Keanu abimize ulaşılamıyormuş. Menajerine ulaşılmış en son. O da Keanu bu konuda konuşmak istiyor, istemiyor demiş. Ona da üzüldük.
E tabi.
Adamın adı böyle yani yalanla dolanla dolandırıcılıkla anılıyor maalesef şu anda. <laughs> İnternette milyar tane meme yapıldı garibimin.
Evet.
İstemezdik böyle olsun. Projenin en başından en sonuna kadar yöneticinin verdiği kararların ne kadar iyi development yapılsa da, ne kadar iyi Ar-Ge yapılsa da, ne kadar güzel fikir işletilmeye çalışılsa da projenin anasını ağlatabildiğini de gördük. Bunu da aslında yöneticiyi iyi seçmenin, kararları iyi vermenin de önemini bu C D P R'dan, Cyberpunk iki bin yetmiş yediden görmüş olduk.
E tabi.
Sen de dediğin gibi developerlar en başından beri onların basına verdiği vaatleri Red Engine üçün yapamayacağını söylese de bizi ilgilendirmez, yapacağız, yapacağız, yapacağız diye onları zorlamışlar. seksen kişi kadar developer oradan ayrıldıktan sonra yeni gelenler de biz bunu dörde update edeceğiz demiş ama böyle Ne dört ne üç garip bir şey yapmışlar ortaya ve bu kadar problemli bir oyunun çıkmasının büyük sebeplerinden de biri bu.
Ve oyun çıkması da bitmemiş oyunu çıkardılar bir de. Oyun bitmemiş yani.
Evet. Ve beş kere falan da ertelenmiş hali.
Havada duruyor bütün her şey.
Evet.
Paketleyip basmışlar. Ondan dolayı.
Ben çok üzüldüm. Ben oyunun trailerlarını izlediğimizde evet, tam bir yandan o da var bende.
Ben sinirlendim.
Yani tam böyle ulan yazık oldu diyecekken bir sinirlenme de geliyor. Şerefsizler millete yalan söylediler falan durumu da hissediyorum içimde ama yani şu açıdan üzüldüm. Keyifli, güzel bir proje olabilirdi bu. Ben de oynayıp beş beş olabilirdim. Ama maalesef elli tane böyle birbirine geçmiş ya da birbirine hiçbir şekilde bağlanmayan böyle çorba gibi bir şey var önümüzde. Yer yer keyif aldığım yerleri de oldu ama bu keyif yüzde yüz olabilecekken yüzde on, yüzde yirmi gibi bir şeyde kaldı. Yöneticiler yüzünden. Ve en çok da oranın developerları diyor. Şu an kontratı bitmeyenler içeride ağlıyordur. Bitenler bavulunu alıp kaçıyordur. Hepsinin kariyeri mahvoldu. Düşün, o trafik A I'ını yazan adamı düşün şimdi. Yani <laughs> ne yaptın abi?
Fizik sistemini yazan adamı düşün şimdi.
Cyberpunk'ta çalıştın. K- kapıdan içeri giremeyebilir garip.
Maalesef işte oyun dünyası böyle kardeş.
Evet.
Oyun dünyası böyle. Herkes bir şeyler söylüyor ama en nihayetinde noktayı da şöyle koyayım. Oyun yapma işi çok zor bir iş kardeş. Hep burada anlatıyoruz.
Evet.
Yapımının zorluğundan bahsediyoruz. Tool'lardan bahsediyoruz. Engine'lardan bahsediyoruz. Teknolojisinden bahsediyoruz. Kültüründen bahsediyoruz bu işin. Toparlayacak olursak şunu demeye çalışıyorum aslında. Sen C D Projekt Red'de olsan, Konami'de olsan, Electro Arts'da olsan oyun yapmak işi, işi sana da zor kardeşim.
Evet.
Kolay değil. bin kişi de olsan zor. yüz kişi de olsan zor. üç kişi de olsan zor. Çünkü buradaki bu kafadaki fikri işletmek zor. Bunu koda çevirmek zor. Grafiğe çevirmek zor bir iş kardeşim. Onun için ben hep diyorum ya, oyun eleştirme işini sevmiyorum. Nasıl yapıldığını bilince sen oradaki zorluğu, günlerce uykusuzluğu, her şeyi tahmin edip presi, baskıyı, her şeyi anlıyorsun sen, biliyorsun. Ve üzülüyorsun ve sinirleniyorsun. Çünkü oradaki o garabet yöneticilerin, boş beleş adamların title'ları yüzünden böyle oraya pazarlama müdürü olarak gelen, hiç oyun dünyasıyla alakası olmayan pazarlamacı tiplerin, işte marketingçilerin, bilmem nelerin falan bir projenin böyle nasıl mahvettiklerini görüyorsun.
Ciler.
Bu yönetici ekibinin veya sahiplerinin. Kendi başına da gelebiliyor böyle bir şeyler veya sen böyle bir ekipte çalışıyor olabiliyorsun. İşte ona sinirleniyorsun aslında. Anladın mı demek istediğimi?
Anladım.
Haftaya da bu konuyu bir konuşalım.
Yönetici sorunlu mu?
Evet, yönetici lanetini bir konuşalım.
Bunları da söyledikten sonra artık Cyberpunk'ın Cyber'ını bile duymak istemiyorum.
Punk olmuş ama cyber olmamış gibi sanki. <laughs>